Yatsı namazının vakti hava kararınca bitiyor. Yani batı ufkunda o beyazlık kaybolunca yatsı namazının vakti bitiyor. İmam Şafii demiş ki ondan sonra namaz kazaya kalır demiş. Batı ufkunda hava karardığı zaman. Akşam güneş battı mı batı ufkunda bir kırmızılık vardır. Kırmızılık kayboldu mu akşam namazının biter, vakti biter, yatsı başlar. Beyazlık kalır. Beyazlık kayboldu mu yatsı vakti de biter. Şimdi Peygamberimizin yaşadığı Medine-i Münevvere'yi düşünün. Sokak lambaları saat kaça kadar yanıyordu? Yoktu değil mi? Hiç yoktu. Sokak lambası yok. Peki bu, bu insanlar eve giderken hangi ışıktan yararlanacaklar? Güneşten kalan ışıklardan yararlanacaklar ki yollarını görsün gitsinler. Eğer Peygamberimiz yatsı namazını batıdaki o beyaz beyazlık da kaybolana kadar uzatsaydı ki normal vakti o zaman bitiyor. Bu insanlar eve ne zaman giderlerdi? Tamamen karanlık çöktükten sonra yolda sıkıntı çekmezler miydi? İşte Peygamberimizin hadisinde söylediği o. Ümmetime sıkıntı verecek olmasaydım üçte birine kadar. Üçte biri dediğimiz, bazıları zannediyor ki akşam saat altıda güneş batıyor, sabah altıda da doğuyorsa üçte biri orada o kaç saat eder? on iki saat. Üçe bölürsün, bölersin dört saat. Güzel, böl. Saatin yok. Böl bakayım. Gecenin ortası ifadeleri geçiyor. Soruyorsun kaç? Gece saat on iki. Saatin yok. Gece saat on iki ortası. Neyle bir şey yapacaksın? Peygamberimizin saati İsviçre saati miydi? Kardeşim böyle şeyler. Bak burada gecenin bölümleri saate göre değil, güneşe göredir. Birinci bölüm gündüzden kalma ışıkların bittiği zamana kadardır. Yani batı ufkunda beyazlık kaybolana kadardır. İkinci bölümü ki ortası, gecenin ortası, tan yeri ağarana kadardır. En uzun, en uzun bölüm. Üçüncü bölümü de tan yerinin ağarmasından güneşin doğmasına kadardır. Dolayısıyla yatsı her taraf kararmadan insanların eve gideceği kadar geciktirilir. Orada namaz kılınır. Yani yatsı namazı bittikten sonra kalan aydınlıkla insanlar evine gidecek kadar bir rahatlık içerisinde olur. Peki bugün ne oluyor? Bugün bunu birçok yerde anlattık, defalarca anlattık. Şu anda yatsı ezanı okunduğu zaman Peygamber Efendimizin o son vakit dediği, Kur'an-ı Kerim'in de gasakul leyl diye gecenin karartık vakti dediği, yatsının son vaktinin çıkmasından en az yarım saat sonra yatsı ezanı okunuyor. Şu anda Türkiye'de de bütün İslam aleminde de. Bunun vebali de Osmanlılara aittir. Çünkü astronomiye göre namaz vakitlerini belirlemişlerdir. Astronominin derdi uf, ufkun kararıp kararması değil. Yeryüzünün, yeryüzünden dört yüz kilometre yukarıda aydınlığın kaybolup olmadığı. Çünkü onlar namaz vakitlerini tespit etmekle meşgul değildir. O onların konusu değil astronominin. İsterseniz siz dünyanın en iyi İslam alimi olun. Eğer astronomi ile meşgulseniz sizin iştigal alanınız ufukta aydınlığın kaybolması değil, gök cisimlerini ne zaman gözleyebileceğinizdir. O zaman astronomi prensiplerine göre namaz vakiti, vakitleri belirlenemez. Ona göre yapılıyor. Maalesef sabah namazı için de aynı şey yapılıyor. Millete gecenin ortasından sabah namazı kıldırıyor, kıldırıyorlar. Ramazan'da da gecenin ortasında oruca başlatıyorlar. Bunu her yerde söyledik ama söylemeye devam edeceğiz. Bakalım ne zaman düzelir.